Muhterem kardeşlerim, ben çok değişik bir tarzda cevaplandıracağım. Mezhepsizlik diye bir şey olamaz. Olamaz. E, ben mezhepsizim. Ha, sen de ayrı bir mezhep tutturmuşsun demek olur. Yani sen de bir başka yol. Mezhep demek, kanaat demek, görüş demek, bir yol demek. Sen de demek ki o yolu tutturmuşsun ama yanlış bir yol tutturmuşsun. Dört tane bildiğimiz efendim ehli sünnet mezhebi varsa sen beşinci mezhep olmuşsun. Hadi ötekisini de sayarsak efendim e, Caferiye mezhebini sen altıncı mezhep olmuşsun demektir. Mezhepsizlik olur mu? Ne demek mezhep? Bir kanaat demek. Bir konuda İmam Ebu Hanife Hazretleri bir kanaate sahip olmuş. Ama nasıl kanaate sahip olmuş? Yani Beşiktaş-Fenerbahçe maçında taraf tutar gibi veya torbadan kur'a çeker gibi değil. İncelemiş, araştırmış, o konudaki kanaati şu olmuş. Araştırma yapmış, kanaati şu. İlim erbabı bilir bu işi. Ben üniversitede profesördüm. Talebelerimize tez verirdik. Efendim, doktora, doçentlik tezlerini incelerdik. Bir konu verirsiniz, o bir tez hazırlar, kanaati şu olur. Başka bir kimse aynı konuyu inceleyip başka bir kanaate varabilir. Çünkü gerçekler bazen böyle iki artı iki eşit dört kadar kesin olmaz. Sosyal konular biraz daha karmaşık olur. Tarihi konular biraz daha karmaşık olur. Böyle efendim dini konular, rivayete dayalı konularda daha başka müşkülat çıkar. Bunu erbabı bilir. İmam Şafii Hazretleri şu kanaate gelmiş. Ebu Hanife Hazretleri bu kanaate gelmiş. Ahmed İbni Hanbel Hazretleri şu kanaatte olmuş. İmam Malik Hazretleri şu kanaatte olmuş. Neden? Evet, aç kitabı oku. El Fıkıh alel mezahibil erba'a. Dört mezhebe göre fıkıh kitabı aç, delillerini gör. Efendim, biz namazda elimizi kulağımızın hizasına kadar uzatıp kaldırıp Allahu Ekber diyoruz. Bizim mezhebimizin efendim şeyi böyle. Ondan sonra ellerimizi göbeğimizin altına el pençe divan duracak tarzda bağlıyoruz namazda. Efendim Malikiler kollarını aşağı salıyorlar. Yani el pençe divan böyle şey yapmıyorlar. Mesela bir fark. O neden öyle yapıyor, bu neden böyle yapıyor? Biz vitir namazında kunut duasını üçüncü rekatte rükûdan evvel tekbir getirip öyle yaparız. Efendim e, öbür mezheplerde rükûdan kalkıp kavmeye doğrulduğu zaman o, o zaman yaparlar. Neye dayanıyor? Bizim imamımız efendim Hazreti Ömer'den ve İbni Ömer radıyallahu anh'dan gelen hadis-i şerife dayandırıyor. Ötekiler şuna dayandırıyor, bilimsel bir mesele bu. Bilimsel bir münakaşa. Bu bilimsel münakaşanın sonucunda kanaati, mezhebi yani görüşü bizim İmam-ı Azam Hazretleri Efendimizin fıkıh alimi olarak görüşü rüküye varmadan evvel böyle olsun demiş. Çünkü Peygamber Efendimiz öyle yapmış diye o tarzda. Ötekiler de kendilerine göre müdafaları, savunmaları, delilleri filan var. Hayır, benim kanaatime göre rüküye varacak, rüküden kalktıktan sonra kunut duasını okuyacak demişler. E kunut duasında neyi okusun? Peygamber Efendimiz falancaya şunu öğretmiş. Allahümme inna nesta'inüke, bizim bildiğimiz şu dua. E ötekiler filancaya da şu duayı öğretmiş, onu okuyorlar filan. E bunlar işte birer ihtilaf, mezhepler arasında ihtilaf. Ben bunları kabul etmiyorum. E o zaman buyur bakalım, kunut namazı, şey, vitir namazını sen nasıl kılacaksın söyle bakalım, altıncı mezhebin sahibi. Sen nasıl kılacaksın? Bilmez ki. Ne hadis bilir, ne Arapça bilir, ne mezhep bilir, ne imam bilir, mezhepsiz. Hadi bakalım, işine git. Senin gibi tıfıllar bu meselede konuşacak durumda değil. E ben hepsini incelerim, en doğru olanı alırım. Alabilecek bileğinin gücü varsa buyur babam, meydan senin. Yani o kadar baba yiğitsen yap ama gel bakalım karşıma bir. Söyle bakalım. Arapça bilir misin? Fıkıh okudun mu? Kur'an-ı Kerim ezberinde mi? Ayetlerden anlar mısın? Hadis-i şeriflerden kaç tanesi biliyorsun? Ver bakalım şu ayet-i kerimeye mana. Veremiyor. E sen edebini takın, oturduğun yerde otur. Adam mezhepsiz. İran taraftarı mezhepsiz. Gel bakalım. Niye mezhepsizsin sen? E, hocam ben çok akıllı bir insanım. Askerlikte de çok e, madalyalar falan almıştım. Şeydeyken öğretmen olarak yapmıştım. Yedek öğretmen olarak yapmıştım. İlkokul öğretmenliğini çok güzel yapmıştım. Madalya almıştım. Takdirname almıştım. Akıllı bir insanımdır. Ben çok da kitap okurum. Mecmua da okurum. Avrupa'dan gelen mecmuaları da okurum. Efendim basından kupürler de keserim. Ee, peki ama bunlar neye yarar? Salata yapmaya yarar, turşu yapmaya yarar. Küpün içine dolduralım, turşu yap. Yani bunlarla mezhep e, kanaatini sen çıkartamazsın ki ortaya. Ayet bilir misin? Bilmez. Kur'an bilir misin? Bilmez. Hadis bilir misin? Bilmez. E niye mezhepsiz oldun sen? Cahil. Ya ona uyacaksın, ya ona uyacaksın, ya ona uyacaksın, ya ona uyacaksın, ya da kendin bir şey çıkartacaksın. İşte mezhepsizlik budur. Böyle şey olmaz.
Eğer kendisi İmam-ı Azam gibi, İmam Şafii gibi içtihat edecek kadar bilgisi varsa, meydan buyursun kendisinin kendi kanaati neyse ona göre namazın el, el kaldırmasını, kunut duasını, efendim orucu vesaireyi vesaireyi içtihat eyleyip nasıl icra ederse öyle icra buyursun. Ama bir kanaattir. İçtihat, içtihadı naksetmez. Çünkü bir başkası çıkar, aynı konuyu inceler, sen yanılmışsın kardeşim der, o onun şey yapar. Bir içtihat, bir içtihadı naksetseydi hayat yürümezdi. Bunları kim anlar? İlim erbabı anlar. Biraz hukuktan anlayan kimse anlar. Anlamayan cahil, yani yarım yarım doktor insanı nereden eder? Candan eder. İyi yapayım derken ters, ters tedaviyle efendim böbreğini tedavi edeyim derken ciğerini söker, öldürür. Onun için böyle saçma şey olmaz. İnsanlar lütfen bilmedikleri konulara karışmasınlar. Yani bilmedikleri noktalarda sussunlar. Bari söylenenleri bir anlasınlar ilk önce. O ne demiş, o ne demiş, o ne demiş. Yani bazen çarıklı erkâni harp oluyor, böyle bir meclise geliyor filan. Bir onu dinliyor, bir onu dinliyor, bir onu dinliyor. Sen de uzaktan bakıyorsun bakalım bu tilki ne yapacak diye. Efendim dört bir tarafı bir dinliyor. Ondan sonra hemen vaziyete göre kendisini ayarlıyor. Politik bir cevap verebiliyor. Neden? Çarıklı erkâni harp. Biraz zekası var. E sen de öyle yap bari. Hiç olmazsa bir dört mezhebin imamını bir dinle, bir şey yap. Mezhepsizlik. Öyle şey olur mu? Suudi Arabistan'da gelmiş, benim karşıma dikilmiş Harem-i Şerif'te çocuğun birisi. Ben diyor kendi fikrime göre hareket ederim. Peki sen dedim nesin? Bilmem yapı meslek okulunda öğrenciyim. Git dedim ben. Ben demedim de yanımdaki arkadaşım dayanamadı azarladı. Git dedi. Git dedi ben. Azarladı. Ondan sonra şöyle oldu, böyle oldu. Neyse yani. Git dedi. Çünkü sen o meslekten değilsin ki sen ne anlarsın? Ben kendim içtihat ederim diyor. Edersin ama hata edersin. Bektaşi'nin yanında demişler ki abdestsiz namaz olmaz. Ya demiş ben kıldım oldu demiş. <laughs> Yani sen oldu sanıyorsun, olmadı ki ya. Yani ben kıldım oldu diyor. Evet eğildin kalktın ama yani a, ne aerobik mi diyorlar? Müzikli jimnastik falan gibi bir şey yani. Sen kıldın nereden olduğu ne malum? Allah'tan berat mı aldın kabul edildi diye. Mezhepsizlik budur. Aslı esası yoktur. Mesele bilim, ilim meselesidir. İlimden nasibi olmayanın bu konularda laf söylemesi efendim terbiyesizliktir. İlimden nasibi olan kimselerin de bu konuda bir şey söylemeye hakkı olursa bir söz söyleme hakkı olur. Onunki de bir içtihattır.
Beni ona uymaya zorlayamaz çünkü dört tane içtihadın yanında kendisi bir içtihat ortaya koymuş olur. İçtihat içtihadı naksetmez. Şey değil, karşısındakini kınamaya hakkı yoktur. Yani diyoruz ya, görüşler muhteremdir diyoruz ya, fikirler muhteremdir. Ancak öyle bir şey olabilir. Onun için kimse çıkıp da ben içtihat yapacak kadar alimim, binaenaleyh efendim e, Ebu Hanife Hazretleri haşa sümme haşa tüy kaka diyemez. Çocuk diyebilir yani. Küçük bir bebek diyebilir. Altına bez bağlanan bir kimse diyebilir. Allah ıslah etsin.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Bir e, zümre var böyle, Cuma yoktur diye Cuma'yı kılmıyorlar ve böyle Cuma kılınmaz Türkiye'de. Böyle bir grup var bu hususta.
Çok eskiden böyle bir şey vardı, artık zayıfladı, yok olmaya doğru gidiyor diye biliyorum ben bu kanaati.
Böyle bir gençlik var yani.
Var idi de azaldı çünkü kitaplar yazıldı, sözler söylendi, makaleler şey yapıldı. Bu işte öğrenen öğrendi, bilmeyenler de öğrendi. Ee, ama kısaca özetlemek gerekirse efendim hem aklen, hem naklen, hem efendim şeriaten bu şeyin aslı esası yoktur kılmamanın. Efendim ileri sürdükleri şeylerin mesnedi yoktur. İleri bir şey sürmüyorlar. Zaten doğrudan doğruya böyle bu işi ben iddia ediyorum diye bir kimseyi de arayıp bulamıyorsunuz. O ondan rivayeten, o ondan rivayeten. Ya sen kimden duydun? Aslını söyle de gidelim o iş, işi onunla halledelim. Filanca molladan duyduk diyorlar. Ona gidiyorsun. O da ben bu işten vazgeçtim diyor veya demedim diyor filan. Ee, sahibi belli olmayan bir iddia arada böyle yayılıyor. Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresi var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi var. Efendim Cuma namazını kendisi kılmış. Efendim e, İslam aleminin bin dört yüz yıllık tatbikatı var. bin dört yüz yıllık tatbikatta e, ayet-i kerimede Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'de halen Cuma suresi mevcut. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey. Zâlikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için nida olunduğu zaman alışverişi bırakın, Allah'ın zikrine koşun. İbadete gelin, koşa koşa gelin, gayret edin, sa'i edin diye emrediyor. Bu emir varken bir insan nasıl Cuma'ya gitmez? Allah ne diyor? Celle Celaluhu ve amme nevaluhu ve la ilahe illa. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zelul bey. Koşun Allah'ın zikrine, gelin diyor Allah. E peki Allah'ın gelin dediği bir şeye, emre, birisi çıkıp da gitmeyin nasıl der?
Ayette demek ki onlara delil yok. E Peygamber Efendimiz e, cumaları, cemaatleri terk etmeyin diye emrediyor. Hadis-i şerifte de onlara delil yok. Mantıken cumada Müslümanların toplanması faydalı mı? Faydalı. Toplanmamasında bir hayır fayda var mı? Yok. Efendim cihat yapacağız. Babam, dedem, arslanım, ağam, paşam, sen cihadı yap, senin elini tutan mı var? Buyur. Ne zaman istersen, nerede edersen. Birisi senin böyle omuzundan tutup yapma falan diye böyle elini mi tuttu sana cihad etme diye? Yap cihadı. Sen cihad ediyorsun ama farzlarla cihad ediyorsun. Yani cihad edeceksen kafirlerle cihad et. Farzları devirmeye çalışıyorsun. Eline tırpanı almış, sağına soluna savuruyor. Yani delili, fıkhisi olmadan efendim içtihada kalkışan eşek gibidir. Olmaz öyle şey. Oyuncak mı? Din oyuncak mıdır? Kimsenin öyle hakkı yok. Mantıken de öyle değil, tarihen de öyle değil. Tarih boyunca her yerde cuma namazı kılınmış. Halen Almanya'da kılınıyor, Avustralya'da kılınıyor. Tarih boyunca Bizans'ta kılınmış. Arap camisi yok muymuş İstanbul'da? Varmış, kılıyorlarmış. İslam diyarı değil ama kılınmış. Müslümanlar bir grup teşkil ederse cuma namazını kılarlar. Bizans'ta da kılmışlar, şimdi Almanya'da da kılıyorlar. Almanya'da devlet idaresi şey değil, Müslüman değil. Nereden baksan delilleri yoktur. Cuma namazını kılması lazım. Kılmazsa kalbi mühürlenir. Cuma namazını terk edenler sonradan namazı da terk ettiler. Çok kötü durumlara düştüler. Çünkü kalbi mühürlenir. Üç, üç cuma mazeretsiz cumayı terk edenin kalbi mühürlenir. Efendim hocalar efendim şöyle böyle. Sallu halfe küllü birrin ve facir. Ev berrin ve facir. Her imamın arkasında namaz kılınır diyor Peygamber Efendimiz. İmamın şeceresini okuma, mazisini incelemeye, efendim ahlakını tahlil etmeye, kanını akıtıp da laboratuvarda efendim inceleme yapma emir yok ki. Ezan okunmuş, sen buradan geçiyorsun. Siz buraya gelmişsiniz, bu mahalleli değilsiniz. Ezan vaktinde hayye ale salah dedi, geldiniz camiye. Dur, ben namazı kılmayacağım. Ya ne olacak? İmamı bir tanıyalım. Kimmiş bakalım, kimlerdenmiş, nereden gelmiş, nereye gidiyor, ne iş yapmış, mazisi ne, istikbali ne? Böyle şey mi olur? Allahu Ekber diyeceksin, duracaksın namaza. Onun için şu imam, bu imamın arkasında kılınır kılınmaz sözü de doğru değildir. Tefrika da doğru değildir. Cemaatin büyük kısmı cumayı kılarken ötekiler kılmıyor. Olmaz. Yani Allah ibadetleri kabul eden Allah'tır. Öyle, öyle keyfi şey yok. Bütün Türkiye halkı şey yapıyor, efendim oruç tutuyor. Suudi Arabistan'dan hilal görmüşler diye efendim üç kişi bayram yapamaz.
Yapamaz. Fıkıhta yapamaz. Ona müsaade yoktur. Ayrılık olduğu için yapamaz. Bir gün bekleyiversin, kıyamet mi kopar? Hilali kendisi görse, kadı kabul etmese bayram yapamaz kişi. Ertesi günü bekler. Millet fıkıh bilmiyor, içtihada kalkışıyor, ortalığı e, karma karış ediyor. Fatiha-i Şerife maal besmele. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah, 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 La ilahe illallahul melikul hakkul mübin, Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. Sallallahu teala aleyhi ve alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ecma'in. Salaten ve selamen daimeyni mütelazimeyni ila yevmiddin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi hakka hamdihi. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ecmain. Allahümme ya Rabbena, ya Rabbena, ya Rabbena, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin.
Acizane, naçizane, fakirane, müznibane yapmış olduğumuz cümle ibadetlerimizi, taatlerimizi, hayratımızı, hasenatımızı, müzakereyi ilmimizi, vaazımızı, tezkirimizi, kusurlarına, eksiklerine, hatalarına rağmen Ya Rabbi ahsen ve etem kabul ile makbul eyle. Ecri cezil, sevab-ı kesir bahşeyle. Bu aciz naçiz ibadetlerimizi senin engin sonsuz rahmetine ermemize vesile eyle. İki cihanda bizi lütfuna mazhar eyle. Hasıl olan ücuru mesubatın mislini evvelen ve hasaten Peygamberimiz, Efendimiz, Rehberimiz, numune-i imtisalimiz Muhammed Mustafa aleyhi efdalus salavat ve ekmelü't tahiyyatü ve teslimat hazretlerine hibe ve hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle. Peygamber Efendimiz'i bizlerden hoşnut eyle. Peygamber Efendimiz'in şefaatine bizleri nail eyle. Peygamber Efendimizle ahirette beraber olmayı bizlere nasip eyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cümle aline ve ashabına ve etbaına, ahbabına ve Hazreti Adem atamız Safiyullah aleyhisselam'dan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine kadar yeryüzünün muhtelif diyarlarında, muhtelif zamanlarda vazife görmüş cümle enbiya ve mürselin ve evliyaullah'ın mukarrabin ve müttakin ve salihin ve mürşidinin ve hasaten ümmeti Muhammed'in mürşit ve mürebbileri, verese-i nebi, ulema-i vasılin, meşayihi amilinimiz, Sadat ve Meşayih Turk Aliye'mizin ayrı ayrı ervahına hediye eyledik, vasıl eyle. Halifelerinin, müritlerinin ruhlarına da bahşeyle. Ahirete göçmüş olan analarımızın, babalarımızın, Müslüman ecdadımızın, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, arkadaşlarımızın, dostlarımızın, yakınlarımızın, bize dua vasiyet etmiş olanların, bizden boynu bükük dua uman ve bekleyenlerin ruhlarına da ikram eyle. Bu beldeleri fetheden fatihlere, şehitlere, gazilere, mücahitlere, kitapları telif eylemiş alimlere, ravilere, müçtehitlere, eserleri, hayratı, hasenatı yapmış olan cümle hayır sahiplerinin ruhlarına, caminin banisi ve tamircilerine ve imar edicilerine ve uzaktan yakından bu hadis-i şerifleri dinlemek üzere cem olup gelmiş kardeşlerimizin ahirete göçmüş cümle geçmişlerinin ruhlarına hasreten hediye eyledik, vasıl eyle.
Cümlesinin kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Ruhlarını mesrur eyle ya Rabbi. Makamlarını âlâ eyle ya Rabbi. İçlerinde azap görenler varsa kabir azabından halas eyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Hem onlara hem bizlere lütfunla, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bizlere tevfikini refik eyle. Ömrümüzü Kur'an-ı Kerim'in ahkamına uygun sürmeye bizleri muvaffak eyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin edepleri ile müeddep olmayı bizlere nasip eyle. Sünnet-i seniyye-i nebeviyesini ihya eyleyip yüzlerce şehit sevabı gibi sevaplar kazanmayı her birimize nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e hüsnü hizmet şerefiyle cümlemizi şerefyab eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i aziz eyle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva bahşeyle. Namurad olanlarımızı bermurad eyle. Gönüllerimizin dileklerini bizlere ihsan eyle. Naşad olanlarımızı kariben şadan handan eyle ya Rabbi. Bizlere hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Helal ve pak kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Bu kazançlarımızla ve her türlü müktesebatımız ile senin yolunda dini mübini İslam'a hüsnü hizmetle ömür geçirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ömrümüz hitama erdiğinde salih bir ameli işlerken ve güzel bir hale sahip bulunarak ağzımız oruçlu, dilimiz zikirli ve gözümüzün önünde cennet bahçeleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cemalini göre göre ve buyurun Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diye diye iman-ı kamil ile ahirete göçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabirlerimizi cennet bahçeleri eyle ya Rabbi. Kabirden kalktığımızda bizi böylece Peygamber Efendimizin Livaül Hamdi altında sair peygamberan-ı izam ve sıddıkîn ve şehitler ve salihinin arasında onlarla beraber haşr eyle ya Rabbi. Mahşer gününün tehlikelerinden cümlemizi mahfuz eyle ya Rabbi. Arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelenen bahtiyarlara bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Kahrına, gazabına, azabına, ikabına uğramadan, nar-ı cehenneme yanıp düşmeden, duhul-i evvelin ile bir gayri hisab cennet-ı aliyata dahil olmamızı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimiz'e bizleri cennette komşu eyle ya Rabbi. Senin cemalini gören, senin kelamını senden duyan, senin selamına eren bahtiyarlara bizleri de nail eyle ya Rabbi. Bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Bi hürmeti esmaikel hüsna ve bi hürmeti habibikel müşteba ve bi hürmeti esrar-ı suretil Fatiha.